Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lethal Company oynuyoruz. Yanımızda Hasan var. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Wake up to reality.
Dur buradan da...
Aa, sakın bir şey almayalım. Dur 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 dur. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü bak yüz otuz para yapmamız gerekiyor. altmış altı para yapmışız. Buradan Yozgat'a selamlar.
Evet, buradan Yozgatlı Tamurat'a selamlar.
Buradan Yozgat Tamur'a selamlar. Atla koş.
<laughs> Abi yemiyorum artık, yemiyorum.
<laughs> Oğlum.
Kuş var yukarıda.
Ama bu şekilde çok zor oyun.
Hayda. Arı kovanı var oğlum. Doğru.
Arı kovasını bulduk da yani.
La elektrik çarpıyor bunlar. Sen öldün mü? Aa, adam gitti.
Bu sefer başka taraftan gidelim.
Aynen aynen, biz bir arkadan dolanalım. Lan neredesin? <laughs> Alo. Alo. Diğer merdivenden gitmişim ben ya. <laughs> Ya şu sesini değiştir Allah aşkına.
Damn. Ki aha. Oy bak ne buldum.
Çok Esma çok.
yüz yirmi dört. Buraya yetiyor şu an.
Hadi gidelim o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Volkan aksı gelmiyor mu ilk günde?
Volkan akısı her yerden her an çıkabilir. Hadi gidelim. Bunlar bize hayli hayli yeter.
Buradan gelmiştik.
Vakit. Evet.
Allah. Ya adam dolanmış ya.
Arıların kovanı da çalarız. Var ya.
Sal bizi abi ya.
Oradaki engine'i de mi alsak ya?
Tabi. Engine al sen. Engine al hatta. Sen engine almaya git.
Tamam gidiyorum. Ölme, dikkat et. Kaskımın camı kırıldı ya. <laughs> Aga be. Bir dakika şunu bir bırak. Oh, bırakın lan onu. Oh. Hasan bak. Taktiği izle. <laughs>
<laughs> Ya. Mehmet.
Heh.
Mehmet.
Efendim.
Bak ne buldum.
Neredesin?
Buradayım bak gel.
<laughs> Buradayım.
Buradayım be buradayım.
Aha. Altın mı lan bu? Uy.
Direkt altın küçesi buldum. yüz seksen liraymış.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Merak etme, seni satmayacağım.
Göreceğiz.
Sen beni satıyorsun değil mi? Şimdi iki tane motor var. Birini sen al, birini ben alayım. Gerçi sen hepsini aldın, tamam.
Tamam, benim üst, üstüm fırça. Lan.
Neler oluyor böyle?
üç yüz yirmi dokuz para var lan.
Oha hadi. Tüm, tüm günleri bitirdik.
Ben hiç şey yapmadım.
Değil mi böyle?
Bak bir gel.
Eh, neredesin?
Hayır, hayır. Vay orospu. Aa.
Görüşürüz evet, altın benim olacak.
Hayır. Oh, uzayda kalmak istemiyorum. Neyse onu bunu boş ver de ışığı kapatalım.
Lan. Evet uzaktır ben. altmış altı. Yüzde kaç alıyor orada, yüzde kaç yazıyor?
Altın nerede? Sende mi?
Bende. Hayır. Oğlum ciddi değilsin değil mi? Mehmet altın yok. Dışarıda kalmadı değil mi lan altın?
Bilmiyorum. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Altın satma, altın satma. Kaç, kaç, kaç. Bir dolarla ka- kazanıyoruz. Her şeyi geri al. Geri koyalım yukarıya.
Tamam, gemiye koydum her şeyi. Abi benim seni korkutma numaram şöyle bir saniye abi.
Şuradan. Uh, pardon. Ne alalım bak, bir sürü paramız var.
Ben fener istiyorum.
Süper güzel flashlight var tamam mı oyunda?
He? Ne iş?
İndirim, indirime girmiş. Normal flashlight <laughs> parasına satılıyor.
<laughs> Bu cuma bimde indirim.
<laughs> Bu cimavimde jetpack falan var oğlum oyunda. Walkie talkie alalım mı? Uzaktan konuşuruz.
O ne?
O telsiz oğlum. <laughs> Bildiğin telsiz oğlum diye.
O ne?
Hadi gidelim, para kalmadı.
Yoksa Walkie Talkie Volkan Aksu mu?
Lan. Lan nere lan?
Oğlum buraya ilk defa geliyorum ben, bir dakika.
Birazdan.
<laughs> Aras Kargo kapımıza gelecek.
Aha kovanı bulduk, kovanı bulduk.
Abi kaç para ediyor bir koma, kovan ya?
New Creature data.
yüz yirmi dört. Aa geldi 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 geldi.
Asgore bu müzikten daha güzel bu arada.
Tamam aldım eşyaları.
İki tane bak. Sen şu an sesin tersinden geliyor mu?
Hayır.
Şu an geliyor mu?
Ha şu an geliyor. Q'ya basmam gerekiyormuş.
Q'ya basıp e, left mouse button'la koş.
Benimki geliyor mu?
Geliyor.
Oh yeah.
Bak bak uzakta görüyor musun? Arı kovanı var. Arkanda.
Gördüm.
Sadece kovanları alıp gitsek mi lan burada?
Tesis var mı bu haritada?
Var tabi de yani.
Ses deneme bir iki.
Mehmet bence kovanları alıp kaçalım tamam.
Tamam anlaşıldı tamam.
Bir de buluşalım tamam.
Kovanın yanına geldim.
Ben dikkatlerini dağıtacağım, sen alıp kaçacaksın tamam.
<laughs>
Ye gemiye gir tamam. Ha buradasın lan gerçi.
Gemi ne tarafta abi? <laughs> Heh, gördüm tamam.
Hadi onda, onda sağ tıkla.
Nasıl dikkatini dağıtacaksın?
Hadi hazır mısın? Ya al, koşuyu koy, üstlerine koşacağım işte oğlum.
Oğlum ölürsün amına koyayım.
Hadi hazır mısın? Arabada gaz pedal.
Mehmet
Evet arkadaşlar aldık gidiyoruz. Görüşürüz. <laughs> Ya ölmüş ya. Geliyorlar. Geç şuraya ya. Hergele. Hep ölüyorsun ya.
eşyalarım.
Ulan fenerle telsizi mi istiyordun? Oh. Oh. Oh.
Tövbe estağfirullah.
Oğlum, hiç iyi bir ses değil gibi.
Oğlum karakter elini oynatıyor kendi kendine. Oh kafam.
Kafam boruya çarpıyordu lan.
Harbiden. Yeter artık. As Asgore yok artık.
Volkan Aksu burada gelmişti değil mi?
Evet burada gelmişti. Volkan Aksu'ya bakınca bir şey yapmıyordu galiba.
Evet, şuradan yukarı çıkalım. O evet, o bakınca giden cinstendim.
<laughs> Ha ben...
Senin şu Fına, e, neydi lan oyunun adı? O neydi lan oyunun adı? Ha. Yo.
Stop sign. Ya bu ne ya?
Neydi o? O senin oynadığın oyunun adı neydi?
Ney? League of Legends mı?
Ha. Yok yok, Poppy Playtime. Poppy Playtime'deki yaratık gibi.
Benimki yanmıyor fenerim ya.
Getir getir getir.
Oh.
Gel gel. Ya Mehmet niye bozuyorsun her şeyi ya?
<laughs> Fener yanmıyor.
Onu da mı bozdun lan?
<laughs>
Ya. Git bir git bir gusül al. Allah Allah.
Ya ben bir şey yapmadım, elimde duruyordu.
Nasıl geçeceğiz şimdi buradan? Nerede şey?
Kardeşim tahmin edeceğiz biz.
Hadi üç, iki, bir.
Bence buradadır. Ah çok yakındı ya.
Aaaa, pili bitmiş.
Ben gene atlayamıyorum. Alo. Cevap ver lütfen. Tamam.
Seni arıyorum, tamam.
Geldik yoktunuz.
Neredesin oğlum?
Tesisteyim. Sesim geliyor mu?
Hayır.
Allah Allah. Köprünün oraya gel.
Ben kayboldum oğlum.
Ya nasıl kaybolabiliyorsun? Etrafındaki objeleri tanıt.
Her yerde duvar ve borular var. Bir de her yer çok karanlık da oğlum jumpscare atıyor. Oğlum yoksa.
Ya Backrooms'a mı düştüm? Altımda yaratık var. Dinozora benziyor. Yarı aslan, yarı sırtlan, yarı da kertenkele. Dişleri bir balık gibi.
Nerede?
Altımda.
Hızlısın. Aa Mehmet.
O yukarı çıktı. Bana da geliyor. Aa.
Ayakları yok.
Aa, tamam tamam ben güvendeyim şu an. Tamam tamam ben.
Aga be.
Vazgeçtim ne güveni. Aa!
Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hele biraz gor koyma.